Günaydın Meltemciğim.
Günaydın.
Nasıl gidiyor bakalım ölmeden önce yapılacak 10 şey?
Kaybettim.
Aa, nasıl olur, sen çok iyi gidiyordun Meltem.
Ya iyi gidiyorum zaten. Hani son bir iki bir şey kaldı. Birazcık daha zorlasam olacak ama 3 gün sınırını geçtim.
Bence sen kazandın. Yani Haluk'a bu kadarını bile yaptırabileceğini hiç tahmin etmiyordum ben. Gerçek galip sensin Meltemciğim. Profiteroller benden.
Aa, hayatta olmaz. İddia bu. Hayatta olmaz benden.
O zaman 2 tur yeriz. İlk önce sen ısmarla, sonra ben ısmarlarım.
Ha bak o olur.
<laughs> Olur tabii.
Ne diyeceğim? Sizin nasıl gidiyor? Ne oldu Orçun'un matematiği?
Orçun'un matematiği fena değil de benle Tuna'nınki berbat. Bu gidişle sınıfta kalacağız biz.
Yine Basri çaldırıyor ya.
Ya bırak arama şunu.
Oğlum ya yine kızlarla ilgili bir şeyse? Ya cici kızları ayarladıysa?
Ya değilse yine sana girecek benden söylemesi.
Olsun olsun, ben yine de bir arayayım. Ne olur ne olmaz.
İyi ara.
Alo. Ne oldu Basri? Defol git Basri. Defol git.
Ne diyor abi?
Param yok. Siz neredeyseniz söyleyin de geleyim bana bir yemek ısmarlayın diyor.
Oldu deseydin.
Geç otur ya. Beleşçi ya. Resmen beleşçi.
Dün Orçun'un öğretmeni aradı. Çözdüğümüz bütün problemler yanlışmış Meltem.
Aa.
Siz bu çocuğa hiç mi yardım etmiyorsunuz dedi.
Sen ne dedin?
Ben ne diyeceğim? Biz çözdük, yanlış mı yaptık, çok özür dileriz diyemezdim tabii. Bir şeyler uydurdum, çok meşguldüm bu ara, ilgilenemedim filan diye. Ne yapayım, rezil olacaktım yoksa.
Aman koştum var buracık hakikaten.
Ay hoş geldiniz.
Ah benim başım gar gelenleri bir bilseniz Meltem Hanım, bir bilsen Gönülcüm.
Ay ne oldu Nurten Hanım?
Ah! Hiç sorma Meltem Hanım. Hiç sorma benim başım gelenleri sorma.
Ne oldu? Söylesenize.
Şimdi sizin bu ölmeden önce yapacağınız böyle liste var ya.
Evet.
Şimdi benim küçük Menderes tutturdu böyle bir liste yapacağım diye. Şimdi diyor ki ölmeden önce benim gözlem açık gitmesin. Ben bu listeyi hazırlayan da öyle giden diyor.
Ay bir dakika anlamadım. Menderes Bey liste mi yapmış?
He. Ama öyle sizinki gibi değil. 10 tane değil, 100 tane. Şimdi bu 100 tane şey yapmak istiyor.
Yapsın.
Sen o listeyi görsen böyle konuşmazsın Meltem Hanım.
Ne varmış ki listede bu kadar?
Ah neler yok gönülcümü bilsen. Şincik bak deyiveren. Falancı yeri gidilecek, balık yenecek, ırakı içilecek. Filancı yeri gidilecek, kebap yenecek, ırakı içilecek. Baştan aşağı böyle gidiyor gari. Bunların hepsini yapmaya kalkarsa 10. maddeye gelmeden bu gari ölür gider. Ölür gider vallahi.
Yok, Allah korusun canım.
Allah korusun canım.
<laughs> Dayanamıyorum gari, ölür giderse ben ne yaparım bu giderse?
Yok yok, öyle konuşmayın canım. Aa.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.